İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.